Merhaba, MetaWorld Bilişim kanalına hoş geldiniz. Ben Alp. Bugün Murat Bey ile birlikte sizlere bilişim altyapısına sahip olmayan şirketleri bekleyen tehlikelerden bahsedeceğiz. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk.
Murat Bey, biliyoruz ki firmalar, şirketler sürekli bir rekabet ortamında. Her sektörde de bu rekabetten bahsedebiliriz. Bilişim altyapısı da bu rekabeti tetikleyen, bu rekabette şirketleri bir adım ileri atacak faktörlerden biri. Bilişim altyapısının genel anlamda önemi nedir? Yani kısaca bundan bahsedebilir misiniz?
Bilişim altyapısı dijitalleşen dünyada teknolojinin bu kadar hızlı ilerlemesiyle birlikte artık çok önemli bir faktör haline geldi. Bilişim altyapısına yatırım yapan şirketler daha hızlı, daha güvenli, daha verimli bir şekilde çalışabilmekte. Bu da bu rekabet açısından bakıldığında rakibine göre firmasını bir adım daha öne taşıyabilmekteler.
Peki Murat Bey, şimdi bilişim altyapısından bahsediyoruz ama bilmeyen seyircilerimiz, bizi izleyenler vardır. Bilişim altyapısından neyi kastediyoruz?
Şimdi burada bilişim altyapısından kastımız şu: sizin firmanızın ölçeğine göre teknolojiyle olan bağınız, bütünlüğünüz ve bunun size kattıkları. Ne demek istiyorum? Mesela orta ölçekli bir fabrikaysanız bir serverınızın olması, yedekleme sisteminizin olması ve fabrikanızdaki üretim sürecini destekleyen bir ERP programınızın olması, bunun bir bulut sistemine yedeklenmesi ve bunun gibi bilgisayarınızın altyapıyla bağlı olması ve bunlarla sürekli iletişim halinde olmasını ve bu süreçlerin tamamını kastediyorum aslında. Bunun aslında şu an Türkçe'de tam da bir karşılığı yok. İngilizce'de buna IT diyorlar. Enformasyon kelimesi belki daha yakışıyor ama daha Türkçemize de tam oturmadı. Bu yüzden hani bilişimle tam Türkçe bir karşılık, İngilizce'dekinin tam karşılığını elde edemedik ama bunu kullanıyoruz.
Evet. Aslında dediğinizden de anladığım kadarıyla yani sadece büyük holdinglerin veya büyük fabrika sahiplerinin değil, KOBİ'lerin dahi bir bilişim altyapısına sahip olması gerekiyor.
Tabii ki yani eğer düzgün bir güvenlikduvarı ve casus yazılımlar için antivirüs kullanmıyorsanız siber saldırılara karşı açıksınız demektir. Bu da 10 tane bile müşterinizin bilgisi varsa bu sizi büyük sorumluluklar altına sokar KVKK kapsamında.
Peki Murat Bey, ülkemizde de genelde gözlemlenen, yani şirket sahipleri bir şeye yatırım yaptıklarında bunun geri dönüşünü çok çabuk almak isterler.
Evet.
Yani burada bir ticari bakış açısı her zaman bizde var. Yani her sektörde de var. Siz de bir firma sahibisiniz. Sizin buna bakış açınız nedir? Yani bilişim altyapısına yatırım yapmaya siz nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi bir bilisimşirketi sahibi olarak bilişim altyapısına yatırım yapmayı destekliyorum. Ama sektör bazlı bakarsak şu an bazı firma sahipleri bu konuda doğrudan bir etkisi olmadığı için tabii ki. Yani sonuçta bir domates alıp salça yapıp satamıyor firma sahibi. Onun için Bilişim altyapısına yatırım yapmak biraz soğuk geliyor firma sahiplerine. O yüzden firma sahiplerini ikna etmek, bilişim altyapısına yatırım yapmanın sizi daha hızlı, daha güvenli ve daha verimli hale getireceği ikna etmek zor bir süreç. Bu konuda evet zorlanıyoruz ama günün sonunda bir altyapı yaptığımızda ya gerçekten teşekkür ederiz, verimliliğimiz çok arttı, organizasyonumuz daha verimli hale geldi şeklinde geri dönüşler alıyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor.
Evet, yani uzun vadede bir getirisi var. Yani getirisi olacağını söylüyorsunuz.
Tabii ki.
Dolaylı bir verimlilikten bahsettik. Bu verimlilikten bahsederken yani sonuçta şirket sahipleri zamandan, yani iş gücünden ve paradan, verimlilikten yani bahsederler, bunu önemserler.
Kesinlikle.
Yani bilişim altyapısına sahip olmanın bu noktada verimliliğe verdiği katkı nedir?
Şimdi mesela şöyle örnek verebilirim. Bir kere birçok yaptığınız manuel işi artık otomatikleştiriyorsunuz. Bir mesela online satış yapan bir firmasınız. Bir entegrasyon programı kullanmaya başladığınızda program sizin adınıza birçok şeyi otomatik halde yapıyor. Size sadece kargolayıp götürmek kalıyor. Bu çok önemli bir şey. Yoksa tek tek siparişlerle uğraşacaksınız. Tek tek hangi sipariş nereye gidecek diye şey yapacaksınız ama onu bir etikette basılı halde sadece ürün içine koyarak yollamanız size mesela zamanda ne kadar büyük tasarruf sağlayacaktır. Üstelik şöyle olacaktır. Belki bu işi manuel yapıp birçok işçi çalıştırmanız gerekirken bu program bunun yerine size otomatik yapacak ve paradan da tasarruf sağlayacaktır. Diğer yönüyle de zaman boyutu işin bambaşka bir bakış açısı. Çünkü geri gelmeyen bir zaman ve bundan da tasarruf sağlayacak size.
Yani zaman biz müşterilerin de aslında doğrudan şirket sahiplerinin önemseyeceği, müşterilerin doğrudan tespit edebileceği bir nokta. Yani bir kargolama olsun veya bir hizmeti sağlama olsun. Yani sabırsız müşteri, biz o sabırsız bir noktada bekliyor olabiliriz bunlara.
Evet.
Yani bunun bir karşılığı olması lazım. Yani bizim aslında doğrudan tespit edebildiğimiz nokta o ama bir şirket sahibi tabii bunun parasal noktasında ve iş gücü noktasında tespit edip yani bunun verimliliğini yakalamaya çalışacaktır ve bilişim altyapısına sahip olmanın da bu getirisi olduğundan bahsediyoruz.
İşin bir başka şeyi de veri analizi yapabilmeniz. Yani elinizdeki bilgilerle şirketinizin nereye gittiğini, kimle etkileşim halinde olduğunuz, müşteri portföyünüzün ne olduğunu, hedef kitlenizin ne olduğunu bu sayede bu altyapıya yatırım yaptığınızda, yani günümüzün en önemli şeyi olan bilgiyi anlamlandırmayı başarıyorsunuz bilişim altyapısına yatırım yaparak.
Evet, hangi alanlara yatırım yapıp karşılık alabildiğinizi.
Bunları da yapmazsanız sizi tehlikeler bekliyor demektir.
Şimdi en son verilerden bahsettik.
Evet.
Ben de bir hukukçu olarak şuna atıf yapmak zorunda hissediyorum kendimi.
Evet.
Şimdiye kadar bir seçenekten bahsettik. Yani belki bir zorunlu bir seçenek ama bir yandan da gerçekten bir zorunluluk var. Kanunların bize getirdiği zorunluluklar var.
Evet.
Kişisel Verileri Koruma Kanunu var. Bunun yanında bu kanunun getirileri var.
Kesinlikle.
Bize dayattığı zorunluluklar da var.
Müeyyideleri var, yaptırımları var.
Müeyyideleri de var. Türk Ceza Kanunu'nda da yaptırımlar var aynı şekilde. Bu verileri koruyor. Yani kişisel verileri koruyor. Özellikle büyük sanal platformlarda Pazarlama yapan şirketler sürekli bizden verileri çekiyor. Bu bizim banka kartımıza kadar olan verilerden bahsediyoruz.
Evet.
Şirketlerin bunları koruması, veri kaybını önlemek adına bilişim altyapısına sahip olmasıyla ne kadar ilgili, bundan bahsedebilirseniz sevinirim.
Şu an malum üzücü bir süreçten geçiyoruz.
Evet.
Ben deprem olduğunda aklıma gelen ilk şeylerden biriydi de oradaki kaybolan verilerin nasıl geri geleceği. Eğer firmalar doğal afetle alakalı bir tedbir almamışlarsa şu an o bölgedeki birçok fabrikanın, birçok işletmenin, birçok hastanenin, yani veriye sahip birçok firmanın verileri maalesef göçük altında kaldı ve o verilere artık bir daha ulaşamayacağız.
Evet.
Bu tabii canın yanında çok değerli değil ama gelecek nesillere bırakmamız gereken birçok mesela enformasyonu da kaybettik aslında. Çünkü bunlar bizim milli değerlerimizdi. Orada çok büyük fabrikalar vardı, çok büyük şeyler vardı. Umarım en azından bir bulut sistemine yedekleme yaparak bundan kendilerini korumuşlardır. Böyle bir veri güvenliği riski her zaman mevcut. Peki bu veriyi kaybettiğimizde ne olur? Bu biraz şey. Mesela iş güvenliğiniz riske girer. İş sürekliliğiniz riske giriyor. Yani bir veriyi kaybettiğinizde belki sizin yıllarca uğraşıp bir know-how sonucu elde ettiğiniz bir bilgi bir anda elinizden uçup gidebilir. Çok büyük kayıplar bunlar. İşin bir de maliyet kısmı var. Veriyi kaybettikten sonra onu geri almaya çalışmak da size mali faturalar, büyük faturalar çıkarabilir. Yani en azından tekrar yerine koymak için bir para harcamanız gerekiyor. Bilişim altyapısına yatırım yapmayan şirketler bu riskler de bekliyor. Yani veriyi kaybetmek bu yönleriyle çok riskli. Bu yatırım yapmamayan şirketleri bu riskte bekliyor.
O zaman şunu diyebiliriz. Sonuçta dedelerinden babalarından şirketi alıp geleneksel bakış açısıyla şirketleri sürdüren yani birçok şirket sahibimiz var.
Evet.
Yani bunların bir noktada yaptıklarının tehlikeli olduğunu, verileri tutmak adına, verileri saklamak adına yaptıklarının, özellikle fiziksel ortamda tutmak, saklamanın doğal afetlerde, yani sizin de bahsettiğiniz gibi daha yakın zamanda yaşadığımız bir doğal afette her an yok olabileceğini, kendilerini bu zamana getiren bu iş tecrübesinin bir anda yok olabileceğini bir hatırlatmakta fayda var o zaman.
Evet.
Peki.
Veri güvenliği önemli.
Evet, kesinlikle. Şimdi bilişim altyapısından genel anlamıyla bahsettik. Bir noktası da kaliteyi, şirketlerin kaliteyi koruması ve bunu sürdürebilmesi.
Evet.
Veri analizinden bahsettik. Verileri bir sistematik olarak toplayıp bunları şirketi daha iyi nasıl yapabiliriz diye kullanabilmek yetisine sahip olabilmekten de bahsettik.
Evet. Elindeki bilgiyi anlamlandırdık yani.
Evet, yani bilimi, yani bilgiyi silaha çevirebilmekten bahsettik.
Veri haline dönüştürdük.
Aynı zamanda bir de otomasyon sisteminden bahsettik. Yani bir daha az ve daha az iş gücüyle, daha az belki parayla daha çok üretim nasıl yapılır? Bunu nasıl daha otomatikleştirilebilir? Yani iş gücünden nasıl verimlilik elde edilebilir? Aynı şekilde hızdan da, zamandan da.
İşin bir tarafı da yönetim açısından, yani Şirketinizin iç organizasyonunu daha verimli yönetme üzerine bir bilişim, bir yazılım kullanmaya başladığınızda kim, nerede, ne zaman, ne yapacağı çok rahat takip edebiliyorsunuz. Bu da size departmanlar arası, şirketin bölümleri arasında daha organize olmayı sağlıyor. Yönetimsel açıdan da verimli sağlıyor. Başka bir boyutuyla da eğitim kısmı bu işin şirket içi verdiğiniz eğitimlerde insanların bunu ne kadar performansa dönüştürdüğünü görebiliyorsunuz. Bir yazılımla, bir bilişimle bunu desteklediğinizde. O bir türlü havaya giden bir süreç oluyor. Şu an mesela öyle yazılımlar var ki aldığınız kişinin yüzde kaç ihtimalle 6 ay içerisinde işten ayrılacağını gösteriyor. Veya bir sene sonra. Bu çok büyük bir veri. Şu an diyelim ki 150 kişi çalıştırıyorsunuz. 6 ay sonra 5 tane elemanınızın %95 ihtimalle çıkacağını bilseniz hemen 5 tane bunun yerine alternatif kişiyi en azından temasa geçersiniz veya onların yedeğini yetiştirip bu süreci takip edebilirsiniz. Bu büyük bir güç. Bilişim altyapısına yatırım yapmanın çok önemli faydalarından biri.
Yani bir noktada biz şu an şirketin iç yapısından bahsettik ama bir yandan da müşteriye bakan kısım var. Yani müşterinin de bir kaliteyi gördüğü zaman bir şirketten veya bir platformdan, yani bu şu an bize alışveriş yaptıran, alışveriş yapmamıza yardımcı olan birçok platform var ve bunların getirdiği yenilikler var.
Evet. Evet.
Yani bilişim altyapısına sahip olan şirketleri bir noktaya kadar getiriyorlar kendilerine. Bir kaliteyi sağlıyorlar müşteriye ve diğer platformlarda hemen o kaliteyi yakalamaya çalışıyorlar. Hatta bir adım öne geçmeye çalışıyorlar.
Bilişim rekabeti doğuyor.
Evet, yani bu kaliteyi müşteriler de artık her yerden bekliyor. Zaten bu kaliteyi sağlayamayan veya bu yeniliği ayak uyduramayan şirketler de bir noktada artık unutulmaya doğru gidiyor. Sizin bu konudaki düşünceleriniz nedir?
Ufak bir parantez açayım o sorunuza cevap vermeden önce izlenebilirlikten de bahsetmek lazım. Yani üretim süreçlerini takip edebilmek de bilişim altyapısına bence yatırım yapılması gereken önemli şeylerden biri.
Evet.
Bu konuda da süreci kontrol etmenin önemli vurgulamak istedim.
Ya tabii siz zaten şirket sahibi olduğunuz için o noktaya biraz daha vurgu yapmak tabii ki doğal olarak bir yanılsama oluyor.
Kesinlikle.
Ama ben de bir müşteri bakış açısıyla bunu yorumlamış oldum.
Sorunuza gelecek olursak işin müşteri kısmıyla da müşterinin kaliteli hizmet alması bir tercih sebebi olmaya başlıyor. Bugün çok bilinen bir yemek şirketinin siparişi kaç dakikada teslim edeceğini, siparişin an itibariyle nerede olduğunu, yemeği teslim ettikten sonra da memnuniyetle ilgili size sorduğu sorularla yaptığı anket sonucunda size bir kalite sunuyor ve bu kalitenin sonucunda siz bu firmaya bir dahaki siparişinizde tercih sebebi yapabiliyorsunuz. Müşteri bakan tarafıyla da bu çok önemlidir.
Bugün sizlere bilişim altyapısına yatırım yapmayan şirketleri bekleyen tehlikelerden bahsettik. Murat Bey'e değerli yorumlar için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bunun gibi videolar için abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Diğer platformlarda da bizi takip ederseniz sevinirim. Soru ve görüşlerinizi yorumlarda bildirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.